Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risale-i Kudsiyye 2. Bab. Ve minel usuli fit tarikatil aliyetin nakşibendiyetil halidiyye ed-da'vatu fi hakkı zillillahi azze ve celle fil alemin. Ve minel usuli, usuldendir, asıllardandır, kaidelerdendir, temellerdendir. Nerede? Fit tarikatil aliyetin nakşibendiyetil halidiye. Tarikatı aliye-i nakşibendiye-i halidiye kolunda usuldendir, asıllardandır, temellerdendir. Ne? Eddavatu. Dualar etmek. Dualar etmek. Kimler hakkında dua etmek? Fi hakkı zillillahi azze ve celle. Allah azze ve celle'nin gölgesi mesabesinde olan padişahlar için, idareciler için, amirler için dua etmek asıllardandır, usullerdendir. Nerede Allah'ın gölgesi mesabesinde? Fil alemin, alemlerde. Yani ne demek? Alemlerde Allah'ın gölgesi mesabesinde ne demek? Şu demek, yeryüzünde, alemde Allah adına Allah'ın emirlerini, Allah'ın nehilerini, Allah'ın hükümlerini tatbik ediyor demek. Nasıl böyle insanlara dua etmeyeceğiz ki? Onlar tebasının, yani emri altındakilerin, yani halkının dinini, namusunu, nefsini, malını, canını koruyorlar. Bu sayede ne yapıyor? Bu sayede halk rahat ediyor, kötülüklerden, fenalıklardan uzak kalıyorlar, dünyevi ve uhrevi vazifelerini huzuru kalple yapıyorlar. Onun için böyle amirler, bu amirler yani duaya layıktırlar.
Tabi bunlardan iyi olana zaten ne yapacağız? Zaten iyi dua edeceğiz. Yani Ya Rabbi İslam'dan ayırma, Kur'an'dan ayırma, şeriatten ayırma, kararlarında isabet nasip eyle, yanlışlardan koru, ayağını kaymaktan muhafaza eyle diye zaten iyiler hakkında ne yapılıyor? Dua edilecek. Peki bir de öyle olur ki amirler ne olur? Amirler zayıf olur, amirler bozuk olur. Onlar hakkında da dua edeceğiz. Onlar hakkında nasıl dua edeceğiz? Ya Rabbi iman nasip eyle. Ya Rabbi İslam'a hadim eyle. İslam'a yardımını, hizmetini nasip eyle. Yanlışlardan koru diye onlar hakkında da hidayetlerine ve hak yolda yürümelerine ve halkını hak yolda idare etmelerine dua edeceğiz. Öyle olur mu peki? Olur. Nereden biliyoruz olur de diyoruz? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha henüz Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu an İslam'a girmemişken nasıl bir duası oldu? Ya Rabbi iki Ömer'den birisiyle bu dini teyit eyle. Dini mübini İslam'a yardım eyle. İki Ömer'den birisiyle. Birisi Hazreti Ömer'dir, öbürüsü Ebu Cehil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duası kim için tahakkuk etti? Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh için tahakkuk etti ve iman etti, İslam'a girdi. Dini mübini İslam'a öyle hizmetleri oldu, öyle hizmetleri oldu ki bak hala ne yapıyoruz? Hazreti Ömer Efendimiz'den bahsediyoruz radıyallahu anh. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki bir insan imanlı olmasa da, İslam'ın içinde olmasa da onun salahına, iman etmesine, efendim hak yola gelmesine yine ne yapacağız? Yine dua edeceğiz. Risale-i Kudsiyye'nin efendim 10. beyti. Usulü halidi de budur adab. Teveccühü hatm olurken cümle ashab, şehinşaha dua etmektir ahbab, edüp adab kamu eslafu aktab, salahla et dua hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Usulü Halidi'de budur adab. Nakşibendi tarikatının Halidiye kolunda adab budur. Nedir o adab? Teveccühü hatm olurken cümle ashab. Teveccüh manevi bir haldır kıymetli kardeşlerim. Kalbinin gözünde perde kalmamış, efendim Allah'ın nuru cemali direkt olarak kalbine tecelli eden Allah dostlarının efendim diğer taliplere, müritlere, bu yolun yolcularına yöneltmesi kalbini. Yani kalbine inen Allah'ın nurunu bir projektör gibi diğer kulların kalbine aksettirme haline ne diyoruz? Teveccüh. Onlara yönelmesine ne diyoruz? Teveccüh. Teveccüh bu. Hatm ne demek? Bu da hatm-ı hacegan. Bir Kur'an-ı Kerim hatm-ı şerifi var. Ondan bahsetmiyor burada. Ya Allah yolunun yolcuları, yani salikler, yani müridan ne yapıyorlar? Bir araya gelerek efendim bir takım zikirler yapıyorlar. Belli sayıda bir takım zikirler okuyorlar hep beraber. İşte ona ne diyoruz biz? Hatm-ı hacegan diyoruz. Demek ki teveccüh ve hatm olurken cümle ashab, teveccüh olurken ve hatm-ı hacegan yapılırken bütün arkadaşların, bütün ihvanların şehinşaha dua etmektir ahbab. Şehinşah yani padişaha dua etmesidir. Ey ahbabım, ey dostum, ey kardeşim. Bütün bu insanlar ne yapıyorlar? Şehinşaha dua ediyorlar. Edüp adab kamu eslafı aktab. Bütün geçmişler, aslaf demek geçmişler. Aktap demek kutuplar. Yani Allah'ın büyük dostları, büyük kulları. Bunu ne yaptılar? Adab olarak yaptılar. Yani ne demektir? Siz de Allah dostuna talip olan insanlar olarak, müminler olarak, Müslümanlar olarak siz de ne yapın? Siz de duada bulunun, siz de dua edin. Peki nasıl dua edelim? Salahla et dua hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Salahla dua et ne demek yani? Yani iyiliğine dua et, iyiliğine.
İşte ne dedik demin? İyiliğine dua et. Zaten iyiyse zaten iyiliğine dua ediyoruz. Ya Rabbi muvaffak eyle, hayırlı işlere muvaffak eyle, düşmanın şerrinden koru, muhafaza eyle, düşmana galip eyle dua ediyoruz. Peki bozuksa ne yapıyoruz? Onun da yine salahla dua ediyoruz. Ya Rabbi buna iman nasip eyle, İslam nasip eyle, Kur'an nasip eyle, Resulullah'ın yolunda yürümeyi nasip eyle diye ona da dua ediyoruz. İnsan kendisini muhafaza eden kimseye ne yapmalıdır? Dua etmelidir. Bizim bu hususta derdimiz ne olması lazım? Derdimiz kavimcilik veyahut taraftarlık gibi bir şey olmamalıdır. Ya ne olmalı derdimiz? Derdimiz İslam olmalı kardeşlerim. Derdimiz din olmalıdır. Dolayısıyla bu dine kimden menfaat geliyorsa ne yapacağız? Biz ona duacıyız, ona dua edeceğiz. Evet, Allahu Teala Hazretleri bir ayet-i celile-i cemilede ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Ve ma min dabbetin fil ardi ve la tairin yetiru bi cenaheyhi illa ümemun emsalukum. Ne demek bu? Yeryüzünde yürüyen hayvanlar ve göklerde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa hepsi ancak sizin gibi ümmetlerdir. Ümmet ne demek değerli kardeşlerim? Ümmetler deyince ne demek? Yani birbirinden farklı muhtelif cinsler. Kuşlar demek ki bir ümmet oluyor. Niye insanlardan farklı? Koyunlar da bak bir ümmet oluyor. O da farklı. Karıncalar da bir ümmettir. O da farklı. Hepsinin başında neleri var? Bir reisleri var. İnsanların başında reisi olduğu gibi demek ki bu ümmetlerin de başında neleri vardır? Reisleri vardır. Amirleri vardır değerli kardeşlerim. Kur'an Azimuşşan'da Süleyman Aleyhisselam'dan bahsedilirken, anlatılırken şöyle buyuruyor sevgili Allah'ımız. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Hatta izâ etev alâ vâdin nemli gâlet nemletun. Ne zaman ki Süleyman Aleyhisselam ve ordusu Şam'daki Karınca Vadisi'ne vardıkları zaman karıncaların reisi, karıncaların amiri olan bir karınca şöyle dedi. Ne dedi? Bakalım ne demiş? Ya eyyühen nemlu udhulu mesakinekum la yehtimennekum Süleymanu ve cunudihi ve cunuduhu ve hum la yeş'urun. Ne demiş karıncaların reisi? Ey karıncalar, Doğru yuvalarınıza, yuvalarınıza girin. Neden? Süleyman Aleyhisselam ve ordusu geliyor. Süleyman ve ordusu sizi fark etmeyerek, anlamayarak kırıp ezmesin. Onun için ne yapın? Tehlike var. Kaçın girin nereye? Yuvalarınıza. Görüyor musun amiri? Gözü açık amiri görüyor musun? Karınca ama nasıl tabasını efendim tehlikeden korumaya çalışıyor. Seyrediyor, bakıyor çünkü. Her karıncanın bir vazifesi var kardeşlerim. Kimi karınca rızık temin ediyor. Mübarekler alırlar taşırlar. Kendi vücutlarından kat kat büyük böyle yiyecekler alırlar taşırlar. Ne çalışkan bir ümmet yahu. Kimileri yuva yapıyor, kimileri de efendime söyleyeyim işte ne yapıyor? Orada reislik yapıyor. Başlarında reisleri var. Onları bekliyor. Reis ne yapıyor? Reis onları bekliyor. Efendim gelebilecek zararlardan korunmak için onları gözetliyor. Bak Süleyman Aleyhisselam ve ordusu gelince nasıl uyarıyor değil mi? Görüyor musunuz? Bu ayet Cilli-i Cemile'de Mevla Teala Hazretleri Galet nemletün buyurdu. Galet nemletün. Arapçada kaidedir ki kelimenin sonundaki bu T var ya, bu T, nemletün diyoruz ya, oradaki T'den anlaşılıyor ki karıncaların reisi dişi idi. Efendim, dişi idi ama şurayı bilmemiz lazım. Hayvanlardan dişi reis olabilir. Onda bir sıkıntı yok. Ama insanlarda reisin kadın olması doğru değildir kardeşlerim. Neden doğru değildir? Çünkü rahmetellil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Len yufliha kavmun vellev emarahum imraatun. Ne demek? İşlerini, başkanlığı, idareyi doğrudan doğruya bir kadına bırakan kavim asla felah bulamaz. Kim söylüyor bunu? Rahmetellil alemin, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberimiz. Öyleyse kadınlardan reis yapmayın dediği zaman bu neden dolayıdır? Bu da rahmetten dolayıdır. Bu da rahmetten dolayıdır kardeşlerim. Efendim kadını sağda solda zayi etmeyin demek istiyor bize. Ya kadının işi çok mühimdir. Kadının işi çok mühimdir. Nedir o çok mühim işi? Hani yukarıdan beri bahsettiğimiz o emiri var ya, o idareciyi var ya, o sultanı var ya, o padişahı var ya, kim yetiştiriyor?
Kim yetiştiriyor? Bebekliğinden ta o amir olana kadar kim yetiştiriyor onu? Kadın yetiştiriyor, kadın. Eğer kadın sağda solda bu işlerle uğraşırsa ne olur? Hem bir sürü harama sebebiyet verir, hem de ne olur? Hem de gençlik, efendime söyleyeyim, bu şekilde yetişecek olan evlatlar hepsi heba olur. Onlara kim bakacak? Onları kim yetiştirecek? Onları kim terbiye edecek? Bütün ülkelerdeki efendim işlerin ekserisini yapan işte onların yetiştirmiş olduğu evlatlardır. Allah'ım hepimize hayırlı evlat yetiştirmeyi nasip etsin inşallah. Demek ki burada bir de ne anlaşılıyor? Amirin, idarecinin, sultanın, reisin iyi olması son derece ehemmiyetlidir. Çok önemlidir. Neden? Çünkü tab'ası, emri altındakiler, halkı onun iyiliğinden veya kötülüğünden ne yapıyorlar? Tesirleniyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyurdu ki: Ela ve inne fil cesedi mudgaten. Dikkat edin ey ümmetim, dikkat edin. İnne fil cesedi mudgaten. Muhakkak bu cesette, bu insan cesedinde mulgaten bir et parçası var ki İzâ salahat salahal cesedu kulluhu. Eğer o et parçası salih olursa, iyi olursa bütün ceset iyi olur. Ne demek bütün ceset iyi olur? Yani o cesede bağlı olan bütün efendime söyleyeyim azalar da iyi olur. Ama ve izâ fesedet, eğer efendim o et parçası fesat olursa, kötü olursa ne olur? Fesedel cesedu külluhu, fesedel cesedu külluhu, bütün ceset ve cesetteki diğer bütün azalar ona bağlı olarak hepsi kötü olurlar. Hepsi fesat olurlar. Peki nedir? O bütün vücut ülkesinin ve vücuttaki diğer bütün azaların kendisine bağlı olduğu o et parçası nedir? Ela ve yel kalbu diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin ki o kalptir.
Yani bundan ne anlıyoruz? Kalp çok mühimdir. Neden çok mühimdir? Çünkü kalp vücut ülkesinin sultanı mesabesindedir. İdarecisi mesabesindedir. Amiri mesabesindedir. Eğer kalp iyi olursa ona bağlı olan göz de iyi olur. Ne demek göz iyi olur? Yani kalp iyi olursa diyoruz ya, kalp iyi olursa. Yani kalbin iyi olmasının alameti nedir? İyi kalp nedir? Kötü kalp nedir? İyi kalp imanlı kalptir. İyi kalp Allah'a itaat eden kalptir. İyi kalp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda yürüyen kalptir. İyi kalp Kur'an azimuşşan'a iman eden, Kur'an'ı seven ve Kur'an'ı yaşamaya çalışan kalptir değerli kardeşim. İyilik böyle oluyor. Kötü kalp ise imanı olmayan, efendim iyilikle kötülük kendisi için fark etmeyen, efendim yaptığı her şeyin bu dünyada yanına kar kalacağını zanneden değerli kardeşlerim. Ben iyilik ederim, bunu bulurum, öyle bir şey yok. Bu da kötü. İşte kalp iyi olursa ona bağlı olarak, yani imanlı, Kur'anlı, peygamberini seven, kitabını seven, yaptığı iyiliği efendime söyleyeyim yarın bulacağını inanan kalp iyi oldu mu ona bağlı olarak göz de iyi olur. Ne demek? O zaman göz de imanlı olur. İmanlı olur ne demek? Allah'ın razı olmadığı şeye bakmaz. Allah'ın razı olduklarına bakar. Allah'ın yasakladıklarına, haram kıldıklarına bakmaz o zaman. Helal olanlara bakar. Kulak Allah'ın haram şey, helal şeyleri dinler. Dil haram şeyleri konuşmaz. Helal olanları, Allah'ın razı olduğu şeyleri konuşur. Gırtlak değerli kardeşlerim, Allah'ın haram olan lokmasını oradan aşağı göndermez, helal lokmayı gönderir. El, ayak aynı böyledir. Ayak haram yerlere yürümez. Nereye gider? Helal olan yerlere gider. İşte kalbin iyi olması böyle. Ama kalp eğer fesat olursa, bozuk olursa gözde fıldır fıldır. Nereye bakayım acaba? He? Yanlış, haram, çirkin oralara bakmak ister. Kulak hangi haramları dinleyeyim acaba? Dil hangi yalanları, gıybetleri, iftiraları konuşayım acaba? Ayak hangi yanlış yerlere yürüyeyim acaba? Gırtlak helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım fark etmez. Değirmen harkı gibi ne verseler onu aşağıya yuvarlar. Bak ne kadar önemli.
İşte burada bize ne misal veriliyor? Amir de aynı, nasıl ki kalp vücut ülkesinin amiri ise aynı bir ülkenin amiri de eğer iyi olursa, efendime söyleyeyim değerli kardeşlerim, İza salahat, salih olursa amir, salih olursa, iyi olursa, imanlı olursa, namazlı olursa, efendim oruç vakti orucunu tutarsa, haccını umresini yaparsa, Kur'an-ı Kerim okur okutursa, Rabbisini zikrederse, haramdan kaçınırsa amir, o zaman ne olur? O zaman o ülkede ona bağlı olan tüm birimlerde iyi olurlar. Bunlar nelerdir? Bunları sayabilirsiniz. Eğitim, efendim adalet, ekonomi ila ahiri. Bunlar da iyi olur demek ki. Ama amir kötü olursa, amir imansız olursa, namazsız olursa, benamaz olursa, amir Kur'ansız olursa, amir peygamberi tanımayan bir insan olursa, helal haram takmayan bir insan olursa eyvah eyvah. Ona bağlı olan tüm birimler ondan tesirlenirler. O zaman ne olur? İçkiler, kumarlar, faizler, zinalar, efendim hırsızlıklar, katliamlar ortalığı kaplar değerli kardeşlerim. Onun için Allahu Teala Hazretleri fazlu keremiyle bizlere en hayırlı amirleri nasip eylesin. Kötü amirlerden korusun, şerlerinden muhafaza eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.